Vatandaşlarımızın tedbirlere uymasıyla birlikte bir normalleşme sürecine giriyor oluşumuz, bir normalleşme sürecini konuşuyor oluşumuz son derece önemlidir. Bu kolaylaştırıcı bir takım adımların atılması bizi kesinlikle rehavete sevk etmemelidir. Eğer rehavete sevk ederse onun sonrasında daha ciddi önlemler alınma durumunda kalınabilir. Bir internet sitesindeki bir yazarın <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımızı bir Sayın merhum Başbakan Menderes'in akıbetiyle tehdit eden bir yazının çıkmasına kadar varan bir süreç. Bu biliyorsunuz aylar evvel bir askeri bürokratın Yüce Meclis'e saldırısıyla başladı bu dönem. Yüce Meclis'in yasa yapma hakkını gasp eden bir yaklaşım ortaya koydu. Maalesef bildiğimiz bir parti işte her zaman olduğu gibi vesayet süreçlerine verdiği desteği burada da gösterdi. Arkasından çok bildiğimiz bir şey vardır. Türkiye'de belli odaklar, bunlara ben demokrasiyi felç etme örgütü diyorum. Bunların bazıları bazı barolarda olurlar, bazı derneklerde olurlar, bazı partilerde olurlar ama yatay kesen bir örgüttür bütün bu yapıları. Bazen bir baro açıklamasıyla kendilerini gösterirler. Bunun en acısı tabii Yüce Meclis çatısı altındaki bazı milletvekillerinin bu demokrasiyi felç etme örgütünün gönüllü militanları olmasıdır. Bunlar bildikleri yola başvurarak yine bir rejim tartışması açmaya çalışıyorlar. Seçilmiş Cumhurbaşkanlığı makamına milletin oyunu beğenmeyerek, milli iradeyi beğenmeyerek saray rejimi demeye başladılar. Aynı şeydir bu. Askeri vesayeti, yazgı vesayetini tahrik etmeye çalışan bir üslupları vardır. Her işin arkasındadırlar. Önünde gözükmemeye özen gösterirler. Bizim bildiğimiz bir yöntemdir. Mücadele ettiğimiz bir yöntemdir. Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin önündeki en büyük fitnelerden, en büyük engellerden bir tanesidir. Meclis iradesine başlayarak, saldırarak başlayan bu süreç, arkasından bazılarının antidemokratik müdahaleleri dillendirmesiyle başladı. Maalesef CHP'de grup başkan vekilinden il başkanına kadar antidemokratik imalarda bulunarak, örneğin şöyle bir cümleyi Türkiye'deki siyasi tarihin idrakine sahip, Türkiye'deki yaşanmış, ödenmiş bedellerin vicdanına sahip hiç kimsenin kurmaması gerekir. Bu iktidar seçimle ya da başka bir şekilde gidecek cümlesi. Bir iktidarı seçimle göndermek istemek her muhalefetin demokratik hakkıdır. Bir iktidarı siyaset yaparak seçim yoluyla göndermek istemek her demokratik iktidarın hakkıdır. Ama seçimle ya da başka yollarla gidecek demek, bunun Türkiye tarihindeki anlamı bellidir. Bu millete karşı silah çekmenin, Milletin iradesine karşı suikast girişiminde bulunmanın referansıdır. Maalesef bugün bunun halen bu cüretle yapılıyor oluşu esasında demokrasimizi ve biricik cumhuriyetimizi, Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak konusunda ne kadar teyakkuzlu olmamız gerektiğini bize bir kere daha söylemektedir. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bugün bir gazeteciye verdiği beyanatta darbeden bahsedilmesini doğru bulmuyorum demiş. Biz de işte bunu söylüyoruz. Ta aylardır çeşitli örnekler veriyoruz. Sadece bu koronavirüs sonrası değil. Öncesinde de şu milletvekiliniz, şu sözcünüz, şu mensubunuz bakın darbe çağrısı yapıyor. Ya da bu son 10 gündür bunlar da bulunuyor. Bunlara karşı bir şey söyleyecek misiniz diye. Bunlara karşı herhangi bir şey söylenmiyor. Biz demokrasimiz ve cumhuriyetimiz konusundaki hassasiyetle bunları gündeme getirdiğimizde de bu tartışmaları niye yapıyorsunuz, başka şeyleri mi örtbas etmek istiyorsunuz diyorlar. Biz asıl bu junta çağrılarıyla cumhuriyetimizin ve demokrasimizin kazanımlarının örtbas edilmesine direniyoruz. Tabii junta çağrılarının arkasında her zaman için Yassıada rejimi vardır. Bakın şunu unutmayın, Türk siyasi tarihinde temel kodlardan bir tanesidir bu. Kim rejim tartışması açıyorsa, meşru siyaset alanını bir rejim tartışmasının içine çekmek istiyorsa, muhakkak surette zihninin arka planında Yassıada rejimini yeniden hayata geçirme stratejisi vardır. Demokrasiyi felç etme örgütü bu junta çağrılarına başlayınca en son geldiler yine Yassıada'yı hatırlatarak Sayın Cumhurbaşkanımızın da akıbetinin Menderes'in akıbeti gibi olacağına dair yazılar bir takım siyasilerin olduğu, bir takım yazarların olduğu, herkesin kamuoyunca bildiği internet sitelerinde yayınlanmaya başlandı. Şimdi bu nedir? Milli iradeye dönük bir suikast girişimidir. Bunu başlatanlar içerisinde siyasetçi olanlar niye hep aynı partide bulunuyorlar? Bunun sorusunun sorulması ve bununla yüzleşilmesi lazım. Niye sürekli olarak junta çağrıları, milli iradeyi gasp etme çağrıları, milli iradenin, demokrasimizin, cumhuriyetimizin kazanımlarını yok etme çağrıları hep bir siyasi partinin içindeki siyasetçilerden geliyor? Bunun üzerinde çok düşünmek lazım. Dolayısıyla o siyasi parti içerisindeki demokrat arkadaşlarımız, demokrasiye ve cumhuriyete bağlı arkadaşlarımızın da buna tepki vermesi lazım. Kendi bulundukları siyasi çatı altında bu derece junta çağrısı yapılmasının, bu derece vahşi, milli iradenin kazanımlarını imha edecek girişimlere dönük çağrılar yapılmasının karşısında en önce onların durması gerek. Herkes en önce kendi evini temizlemelidir. Kendi demokrasi evini, Bu tip antidemokratik girişimlerden, çirkinliklerden ne kadar çok temizlersen toplam demokratik mücadeleye o kadar katkı verirsin. Dolayısıyla Yassıada rejimine karşı milletin iradesinden, demokrasimizden, Türkiye Cumhuriyeti'nin rejiminden ve Cumhuriyetimizden yana olmaya devam edeceğiz. Milletimizin iradesi bellidir. Bir daha bu ülkede Yassıada rejimi asla hayata geçmeyecektir. Yassıada rejimi demokrasimizi ve cumhuriyetimizi gasp edemeyecektir. Yassıada rejimi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini asla ve asla imha edemeyecektir. Burada arkadaşlar bu süre içerisinde tabii bu koronavirüsle mücadele ederken aynı zamanda çok yönlü tehditlerle de mücadele etmeye devam ediyoruz. Bu korona salgınıyla küresel çapta dikkat çeken mücadele biçimimiz kadar Libya'daki gelişmeleri yakından izliyoruz. Libya'da milli menfaatlerimize uygun gelişmelerde giderek mesafe kat edildiğini görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat takip ederek orada milli menfaatlerimiz doğrultusundaki gelişmelere güçlü desteğimizi yinelemekte ve takip etmektedir. Aynı şekilde bütün bu mücadele sırasında Doğu Akdeniz'de Yunanlıların yapmaya çalıştığı kışkırtmalar ya da bir takım oldu bittilere karşı hem siyasi olarak gerekli girişimleri yapıyoruz, hem de kahraman silahlı kuvvetlerimiz, kahraman deniz kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz gereken şekilde milli menfaatlerimizi korumak için kararlı duruşlarını sürdürüyorlar. Tabii bütün bu çabalar içerisinde Suriye'deki tabloyu asla, asla gözümüzden kaçırmıyoruz. Suriye'de Suriye halkının, ülkemizin güvenliğinin korunmasına dönük menfaatlerin ciddi bir şekilde takip edilmesi ve teyit edilmesi önemlidir. Türkiye bütün bu süreçte G20 içerisinde ya da başka yerlerde ekonomisi ya da askeri gücü kendisinden daha fazla olan devletlerden büyük ve akil devlet olarak ayrışmıştır. Fakat maalesef en vicdan sahibi insanları artık vicdan sahibi insanların sabrını tüketen noktaya gelecek şekilde içimizde hastalıklı bir zihniyet adeta koronavirüsle ilgili konularda başarısız olalım diye her gün <coughs> yalan yanlış rakamlar ifade ediyor. Adeta ölü sayısı artsın gibisinden sürekli olarak bir temenni siyaseti peşinde koşanları görüyoruz. Bunların içerisinde bilim adamı vasfı taşıyanlar olması, maalesef bir takım siyasi kimlikli kişilerin olması son derece üzüntü verici bir tabloyu ortaya koymaktadır. Bu şimdiye kadar ekonomik İstiklal Kalkanı paketi bünyesinde verilen destekler 200 milyar liraya ulaşmıştır. Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank ve bu üç bank, Katılım Bankası'nın yanı sıra katılım bankaları temel ihtiyaç desteği kapsamında 5 milyon 100 bin vatandaşımıza 29 milyar 692 milyon tutarında bir kaynak sunmuştur. Aynı şekilde esnafımız çok önemlidir. Halk Bankası Esnaf Destek Paketi bağlamında 535.249 esnafımıza 13 milyar 258 milyon liralık bir finansman desteğine ulaşılmıştır. İşletmelere sunulan KGF destek kefaletli işe devam kredi desteği neticesinde 149.325 firmamıza toplam 124 milyar 386 milyon finansman tahsis edilmiştir. Şimdiye kadar 102 ülkeden 65 bin vatandaşımız geldi. Bunların hiçbirini dışarıda bırakmadık, her birini getirdik. Dolayısıyla korona öncesi dünya ile korona sonrası dünya da tarihteki örnekleri gibi farklı olacak. Belki İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan düzen NATO ile ilgili tartışmalarla mı bitti? İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla mı bitti? Küresel iklim değişikliği anlaşmasındaki anlaşmazlıklarla mı bitti? Gibisinden tartışmalar sürerken ileriye dönüp bakıldığında İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki düzenin bu koronavirüs salgınının ortaya çıkmasıyla bittiğini söyleyen çok kişi olacak. Tabii Dünya Sağlık Örgütü örneğin <clears throat> yeni düzenin ilk krizinin işaretini veriyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki önümüzdeki en büyük kriz aşı üretildikten sonra bu aşının tüm insanlığa nasıl eşit dağıtılacağıyla ilgilidir. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla sağlık konusuna, tarım konusuna, gıda konusuna daha yoğun bir şekilde eğileceğimiz bir döneme girmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla bugün artık ben şu sağlık ekipmanlarını üretmeyeyim, nasılsa dünyadan alırım gibisinden bir yaklaşım kesinlikle işe yaramayacaktır.